Televizyona ne oldu? Kim kapattı televizyonu? Eylül, fikrin var mı? Eylül? Ne oldu yavrum televizyona? Alp sen biliyor musun?
Evet.
Ne oldu?
Ben kapattım.
Allah Allah.
Bir anda gidiverdi.
Neyse. Evet, biz yemek yiyelim bari, ne yapalım? Eylül. Yemeğini ye hadi bakalım. Aferin sana. <clears throat> Hani çatalın, çatalla yer misin lütfen? Çatalla yer misin? Tamam, alkış yapmayalım lütfen. Ay saçını sürme lütfen. Ne olur.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Bakışa bak.
Hayır. <laughs>
Yok.
Ay sen tabağı aldın annesi ama doydu mu acaba bakalım?
Anda saçına sürdüğüne göre doymuş.
Saçını sürdüğüne göre doymuş diyorsun.
Hı.
Saçlarımı da böyle fönlerim diyorsun yani.
Patates gibi.
Of of.
Şık. Eylül bak.
Sen de yap bakalım Eylül öyle. Hatta arkalarda.
Ay ama şey gibi oldum ya. Senin şu Samara var ya. Bak böyle. Gece gelip korkutacağım seni.
Ya tövbe.
Neydi? Ring miydi?
Korkmam ben. Ne?
Ring miydi? Şöyle beyaz geceliğim de var böyle. Uyumuyor.
Ay, ay çok korkunç.
<laughs> Çok korkunç.
Ben korkmam.
Görmemiş fön çektirmiş.
Bir öpücük ol bakalım annesi.
Dur. Patates de istemem onu. Dur. Dur bir dakika kız bir dur. Hadi öpücük. Hadi öpücük.
Anneye bir öpücük verir misin lütfen?
Buradan öpebilirsin beni.
Anne anne. Aa, güzel. Oy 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 süper.
Kenan abi sen ne oldu biliyorsun? Ben kapattım.
Bir <laughs>
Ay.
Ay.
Ay. Nerede elbisen? Deli kuşu türküsü. Nerede elbisen? C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım sağım. Aa, C. Sobe. Baba. Dede o kok.
Sonra ne olmuş Eylül? Sonra. Kirletmişiz. Biz çıkaralım mı şunu acaba, daha fazla kirlenme veya dursun. Bak, burada bir meydancık varmış. Bir de küçücük tavşancık varmış.
Bir parmaklarınızı öpüştürür müsünüz?
Hadi. Yok böyle parmak.
Parmakları öpüştürelim.
Ay şekerim merhaba, nasılsın? Ay yemeyelim parmak.
Aa, hayır, hayır.
Kafa lazım bana. Hayır. Ay.
Eylül lütfen, hayır.
Yok hayır. Ne yapıyoruz?
Ham.
Burada bir meydancık varmış.
Ham. <laughs> Ham. Ham. Seni ısırırım. Yerim. Yerim. Çok inandırıcı gelmiyor herhalde. Bir de baba, baba,
Ba. Bu, ba, bu.
dede, dede, dede. Hayır, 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 hayır. Dede,
Hayır.
dede, dede. Hala, teyze, Burcu.
Peki ben bombayı patlatıyorum. Enişte.
Oha. Görümce, kaynana,
Elti.
Çekoslovakyalı, Lale mi?
<laughs> Gelsin oldu sen de. Çok hastasın biliyorum ama.
O bugün çok hasta ve bugün hiç tablet oynamadı.
Çok hasta, kafayı kaldıramamış. Hiç tabii.
O yüzden evet.
Oynayacak halim yok. Ne yapayım? Yakında böyle cımbızla tableti içinden çıkaracağız.
Hiç oynamadıysa bugün abartmıyorum herhalde bir 12 saat oynamıştır yani.
Geldiğinden beri oynuyordur.
Hatta 12 değil tabii 8 saat oynamıştır herhalde.
Geldim.
Yok 8 değil, alt tarafı 10 saat.
Şimdi bırakacak zaten.
Alt tarafı 5 gün.
Bak yalnız bunlar kayda giriyor böyle, haberin olsun.
Yok.
Aha, kayıttayız.
Kayıtta mı?
Aslında 8-10 saat değil de 3 saat falan da herhalde.
Yok 3 değil.
Kaçta geldi eve? O saat bu saattir oynuyordur.
Ya bilmiyorum işte, oynuyorsun zaman. Eylül'üm.
Aa, kaydı acaba pırlanta kalemi de sokabilir miyiz?
Nasıl pırlanta kalem? Kalem mi geldi bugün?
Kalem dün geldi. Ondan sonra
Kim var mı?
Baba.
Çok kabasınız Alp Bey.
hay Allah, onu yanında taşımak istiyordum. Sebep de şu. Arkası da şey çünkü.
Hı.
Artistlik yapacak haklısın.
Vallahi post kaldı. Tüh, neyse pazartesi şey için
Benim çekiyor.
Yok.
Bakayım. Çekiyor mu?
böyle ekrana, laptopa, tablete böyle basmak için.
Çekiyor mu?
Evet.
<laughs> Efendime söylüyor. Biz savaşa karşıyız.
Alp'cim nasıldı? Beyin bedava.
Sınavınız nasıl geçti?
Beyin bedava.
Sınavınız nasıl geçti?
10 numara. Evde çalıştım. Gerekeni yaptım. Benim bedava. Bedavaya taşıyorum. Ben niye hamallık yapayım? Bir yere çalıştım, attım hafızaya gittim. Gerekeni yaptım. Neyse görüşürüz. Çok iyi oldu, çok da güzel de iyi oldu, tamam mı?
Arkadaşlar 7 dakika 20 saniye oldu. Kapatıyorum yavaş yavaş.
Kapa kapa yok zaten ofiste unutmuşum şey.
Peki o zaman. Eylül'cüm de görüşürüz. Bay bay. El sallar mısın lütfen? Kapatıyorum.
Maşallah ofiste almadı.
Bay bay. Alpingen bay bay.
Ha bay bay. Kime bay bay dedik biz?
İnco. Bizi izleyen herkese. TT'ye, teyzeye,
İzlemeye devam edelim.
YouTube'a mı koyacaksın?
dedeye. Evet, YouTube yapacağız. YouTube yapacağız, uyutacağız. Uyutup bay bay.